8 Mayıs Perşembe günü borsa için güzel bir gün oldu. BIST 100 endeksi günü %2.25'lik yükselişte 9279.21 puandan tamamladı. Bank of America açık ara en çok alım yapan aracı kurum oldu. 3.12 milyar gibi çok ciddi bir net alım yaptı Bank of America 8 Mayıs Perşembe günü. Gelin bakalım en çok hangi hisseleri almış. Birinci sırada elbette Tüpraş var. Tüpraş'ın en çok net alım yapan %54'lük payıyla birinci olan aracı kurum oldu. Bank of America ve Tüpraş'ı üst noktalara taşıdı. %9.95'te tamamlattı Tüpraş'ı adeta Bank of America. Tüpraş 627 milyon 303 bin 605 liralık net alım yapmış Tüpraş hissesine Bank of America müşterileri 627 milyon 303 bin 605 liralık net alım olmuş. Sabancı Holding hissesinde 320 milyon 751 bin 734 liralık net alım olmuş. İşçi'de 303 milyon 93 bin 546 liralık net alım olmuş. Türk Hava Yolları'nda 259 milyon 611 bin 448 liralık net alım olmuş. Gübre fabrikalarında 172 milyon 539 bin 449 liralık net alım olmuş. Bu arada gübre fabrikaları Bank of America'da en çok işlem gören hisselerden. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da öyle 138 milyon 291 bin 536 liralık net alım olmuş. Pegasus'ta 122 milyon 976 bin 375 liralık net alım olmuş. Kardemir D'de 119 milyon 410 bin 178 liralık net alım olmuş. Turkcell'de de 117 milyon 271 bin 225 liralık net alım olmuş. Aselsan'da yine net alım var ama alt sıralara düşmüş. 98 milyon 744 bin 625 liralık net alım olmuş Bank of America üzerinden 8 Mayıs Perşembe günü.